Varlığı ve yılda 1 milyona yakın turisti ağırladığımız Ihlara'dayız. Ihlara'nın bu güzel ahengini, heyecanını bütün gençlerimize, dünyanın her yerinden gelen yaklaşık 1 milyon turistimize hizmet verecek balon uçuşlarını 3 ay önce başlattık. Şu anda 4 balonla uçuşumuzu başlattık. 3 yerleşim merkezinden havalandırıyoruz. İnşallah kısa bir zaman içerisinde balon sayımızı 16'ya çıkarak daha sonra Hasan Dağı, Narlıgöl, Selime Katedrali gibi yerlerle daha da zenginleştirerek Aksaray'da gökyüzünde balonların apayrı manzarasını hep birlikte Aksaraylılara, Avrupa'ya, Asya'ya ve 7 kıtaya inşallah yaygınlaştırarak bu heyecanı birlikte yaşayacağız. Ben bütün turist gezilerinin daha heyecanlı olacağını, 11 bin yıllık dünya kanyonu, en büyük kanyonu Ihlara'da bu heyecanı bütün gençlerimize, öğrencilerimize yaşatacağımıza inanıyorum. Ben bu uçuşun hayırlı olmasını diliyorum. Nevşehir'le birlikte, Nevşehir'deki turistik destinasyonla birlikte Aksaray'ı birleştirerek 5 ili kapsayan Kapadokya'yı daha canlı ve heyecanlı bir konuma getirmeye gayret ediyoruz. Ben tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Başta şirketlerimiz, balon şirketlerimiz olmak üzere turizme katkı sağlayan bütün değerlere yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.